Yemi yediler. Bize doğru geliyorlar.
Bakmak için koşarak geleceklerdir. Siz de takip edersiniz, bulursunuz yerini.
Sürpriz düğün. Yeni bölümde Adil, Şerif'e büyük bir ters köşe yapıp silahı ele geçirecek ve Ballı cinayetinin hedefi olmaktan kurtulacak. Tabii bu gelişme Hicran sayesinde oldu. Peki Hicran tam olarak neden Koçeri'ye yardım etti? Oruç Fırtına Reisi olabilecek mi? Melina Eleni'yi Yunanistan'a geri götürebilecek mi? Eleni artık Oruç'tan tamamen vazgeçecek mi? Dizinin 13. bölümündeki sürpriz düğün kimin olacak? Savcı Feride kime aşık olacak? Birazdan hepsini konuşacağız. Ama öncesinde Eleni kesinlikle Yunanistan'a gitmesin, Koçeri ve Esme'yi bırakmasın.
Yeni bölümde izleyiciyi büyük bir ters köşe bekliyor. Adil, Şerif'e karşı beklenmedik bir hamle yaparak silahı ele geçirecek ve Ballı cinayetinin hedefi olmaktan kurtulacak. Bu kritik gelişmenin arkasındaki isim ise Hicran olacak. Peki Hicran neden Koçeri'ye yardım etti? Oruç gerçekten fırtına reisi olabilecek mi? Melina, Eleni'yi Yunanistan'a geri götürmeyi başaracak mı? Eleni, Oruç'tan tamamen vaz mı geçecek? Ve en önemlisi, 13. bölümdeki sürpriz düğün kimin olacak? Hepsini tek tek konuşacağız. Ama önce şunu söyleyelim. Eleni Yunanistan'a gitmesin, Koçeri ve Esme'yi bırakmasın diyenler videoyu beğenip yorumlara yazıp kanala abone olarak desteklerini gösterebilir. Hicran'ın hamlesi dengeleri değiştiriyor. Yeni bölümde olayların seyrini en çok değiştiren gelişme, Hicran'ın Koçeri'ye yardım etmesi olacak. Bunun en büyük nedeni Zarife. Zarife, Hicran'a Koçerilerle iyi geçinmesini ve onların güvenini kazanmasını istemişti. Asıl hedefi ise Şerif'i saf dışı bırakıp şirketlerin tek hakimi olmak. Ancak Hicran'ın Koçerilere yardım etmesinin bir nedeni daha var: Gezeb. Hicran, Gezeb'e karşı geçmişte yaptığı hataları telafi etmek ve onun güvenini yeniden kazanmak istiyor. Bu yüzden Adil'e yardım ederek kritik bir rol üstlenecek. Zarife'nin yeni planı, Oruç Fırtına Reisi mi oluyor? Zarife, Şerif'i tamamen devre dışı bırakıp Oruç'u Fırtına Reisi yapmanın peşine düşecek. Ancak bu makam Oruç için büyük bir bela anlamına geliyor. Çünkü bu durumda Koçeri ile açık bir düşmanlık kaçınılmaz olacak. Adil'in hedefinde artık sadece Şerif değil, Oruç da yer alacak. Her ne kadar Adil, Oruç'u içlerindeki en adaletli kişi olarak görse de, onun kötülüğe bulaştığını fark ettiği an gerekeni yapmaktan çekinmeyecek. Şerif de boş durmuyor. Şerif, Zarife'nin oyununu fark edecek ve bu kez onu hedef alacak. Esme'nin bebeği üzerinden Zarife'yi köşeye sıkıştıracak. Eğer bana yanlış yapmaya devam edersen, Esme'nin bebeğini birlikte sattığımızı Koçeri'ye söylerim. Bu tehdit, içlerindeki çatışmayı daha da derinleştirecek. Gelelim sürpriz düğüne. Bölümde bir düğün olacağı kesinleşmiş durumda, ancak kimin düğünü olduğu gizli tutuluyor. Koçeri ve Esme ihtimali şu an için zayıf. Çünkü Esme'nin Şerif'ten boşanma süreci henüz tamamlanmadı. Zaman atlaması olursa ileride bu ihtimal doğabilir ama şimdilik düşük. Geriye iki ihtimal kalıyor. Oruç Sevcan. Gezeb Hicran. En güçlü ihtimal, Gezeb ile Hicran'ın düğünü.
Hicran'ın Koçerilerin yanında esir gibi kalma durumu bu evlilikle çözülebilir. Üstelik Gezep'in Hicran'a olan duyguları da net. Eleni Oruç, Sevcan üçgeni. Eleni, her ne kadar Oruç'a aşık olsa da yaşananlar onu ondan uzaklaştıracak. Özellikle Oruç'un Koçeri'yi polise ihbar ettirmesi, Fırtına reisi olması, Sevcan'la evlilik meselesi. Tüm bunlar Eleni için kabul edilemez olacak. Ancak Eleni'nin Oruç'a olan aşkı hiçbir zaman tamamen bitmeyecek. Sevcan ise elindeki sırla Oruç'u köşeye sıkıştıracak ve evliliği büyük ihtimalle kabul ettirecek. Yine de Oruç'un son anda bu nikahtan vazgeçme ihtimali her zaman var. Eleni Yunanistan'a gidiyor mu? Eleni'nin Yunanistan'a dönüş planının arkasındaki isim Melina olacak. Şerif'le işbirliği yaparak Eleni'yi kaçıracak ve onu Yunanistan'a gönderecek. Şerif, Koçeri ve Esme üzerinden Eleni'yi tehdit edecek. Bu yüzden Eleni mecburen gidecek. Ancak bu ayrılık uzun sürmeyecek. Oruç, Şerif'in yaptıklarını öğrenince Eleni'yi tekrar Trabzon'a getirecek ve aşkını açıkça itiraf edecek. Koçeri Esme kavuşması zor. Şerif hayatta olduğu sürece Esme ile Koçeri'nin kavuşması oldukça zor. Şerif'in Esme'ye olan takıntılı aşkı, her defasında yeni bir engel yaratacak. Eleni gerçeği de Şerif'in elinde güçlü bir koz olacak. Esme, kızının zarar görmemesi için Koçeri'den bir kez daha vazgeçmek zorunda kalabilir. Üstelik Eleni'nin kızı olduğunu Koçeri hala bilmiyor ve bu sır uzun süre daha saklı kalacak gibi duruyor. Savcı Feride sürprizi. Son olarak kulislerde Savcı Feride'nin Koçeri'ye aşık olacağı konuşuluyor. Bu gerçekleşse bile Koçeri'nin karşılık vermesi beklenmiyor. Feride için bu tek taraflı bir aşk olacak. Açıkçası Feride'ye en çok yakışan isim Şerif gibi görünüyor. Görünen o ki dizide işler iyice karışıyor. Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.